Kainatta faaliyet hakikati var. Bakın ilk cümle muhit. Her şeyi ihata ediyor. Alem ikidir. Biri nihayetsiz küçükler alemi, atomlar, zerreler. İkincisi nihayetsiz büyükler alemi, galaksiler, sema kandilleri, kahkeşanlar. Bak ikisi de dönüyor yani, değil mi? Atom dönüyor mu? Dönüyor. Semavattaki yıldızlar, galaksiler, onlar da dönüyor. Kainatta faaliyet hakikati muhittir. Hazreti Mevlana bakmış, ya zerreler dönüyor. Başını kaldırmış, sema da dönüyor. Ben niye durayım? O da başlamış <laughs> dönmeye Mevleviler. Allah Allah. Şimdi kainatta faaliyet hakikati muhit. Bu bir.
Ve daimi
Daimi. Bak kesik değil. Her şeyin devamı o şeyin zatından daha kıymetlidir. Kainatın kuruluşundan beri bu faaliyet hakikati devam ediyor. Bu etti ki.
ve muntazam
Bir de intizamlı. Kainattaki faaliyet kör değil, hedefsiz değil, manasız değil. Bak, bir hakikatin tahakkukuna fiilen ne yapmış oluyor? Hizmet etmiş oluyor.
ve dehşetli.
Yani şan-ı uluhiyetin, rububiyetinin azametini en ziyade gösteren hakikatlardan birisi faaliyet hakikatıdır. Onun için ona ne diyor? Müstevli, her şeyi istila eden bir faaliyet hakikati var mı? Var. Bu mesela insan faaliyet hakikati bizi nereye götürüyor? Faal olan Allah'ın varlığına götürüyor. Faalin lima yurid. Külli yevmin huve fi şe'n. Şimdi mesela insanda faaliyet yok mu? Var. Adam 100 sene yaşıyor. Nuh Aleyhisselam gibi 950 sene kalp 950 sene faal ismine mazhar. Dursa bittik. Öldük ve gittik. Kanın deveranı var. Vücuttaki bütün sistemlerin hakimane, alimane, müdebbirane tanzim ve tertibi var. Demek ki işte hücreden başla, hücredeki faaliyetlerden, değil mi? Ta galaksilere kadar kainatta muhit, ölçülü, dengeli, muhteşem, muazzam bir faaliyet var. Bunun pek çoğunu göz görüyor. Çok ince ve dakikleri de ilim ne yapıyor? Nazarımıza sunuyor.